Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Öncelikle yeni görevimizin hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hatay'ımız altı Şubat depreminde çok büyük bir afet yaşadı. Afetin üstünden yaklaşık on dört ay geçti. İnşallah bizim bu dönemki meclisimizin ve belediye başkanlarımızın asli görevi aramızdan ayrılan kardeşlerimizin, şehitlerimizin hatıralarını bu şehirde yeniden yaşatmak olacak. Bunun için de inşallah hepimiz siyasi kimliklerimizi bir tarafa bırakıp bu şehrin ayağa kalkması için mücadele yapacağız. Kıymetli dostlarım, ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak on beş ilçemizi de eşit mesafede göreceğim. Tüm kampanyam boyunca bunu söylemiştim ve adaletten asla taviz vermeyeceğim, şaşmayacağım. Bizim asli meselemiz şehrimizin ayağa kalkmasıdır. Her konuda kapım her başkanımıza, her meclis üyemize açıktır. Derdimiz bir milyon yedi yüz bin nüfusun hizmetkarı olmaktır. Seçilen tüm arkadaşlara da görevlerinde başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyor. Saygılarımı sunuyorum.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'e yetki verilmesi amacıyla teklifimizin Büyükşehir Belediye Meclis gündemine alınması hususunu arz ederim.
Evet, kabul edenler, kabul etmeyenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. iki bin yirmi dört tarihi saat on beş. Uygun mudur arkadaşlar? Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, diğer maddeye geçiyoruz. Burada Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız var. Türkiye İşçi Partisi'nden belediye başkanımız var. Büyük Birlik Partisi'nden belediye başkanımız var. Tekrar söylüyorum. İlçelerinizle ilgili bir probleminizde direkt her başkanım beni arayabilir. Bizim derdimiz memleketimize hizmet etmek. Siyaset otuz bir Mart akşamı itibariyle bitmiştir. Seçmen kararını vermiştir. Şimdi bizden hizmet bekliyor. Hatay'ın şu an siyasete değil birlik beraberliğe ihtiyacı var. Ben bu hassasiyeti tüm meclis üyesi arkadaşlarımdan, belediye başkanlarımdan bekliyorum. Hatta tüm Hatay'daki yaşayan dostlarımızdan, kardeşlerimizden bekliyoruz.